Bir tornavidayla vidayı dişlerinin üstündeki kemiğe yerleştiriyoruz. Bu ortodontide çok rutin olarak kullanmaya başladığımız, aslında böyle belki biraz böyle ürkütücü bir şey olsa da aslında hayat şartları bakımından size çok da fayda sağlayacak, tedavinizi kısaltacak, daha güzel tedaviler yapılmasını sağlayacak bir ek mekaniğimiz bizim. Şeffaf plak tedavilerinde de, tel tedavilerinde de rutin olarak biz bu vidaları kullanmaya başladık. Nedir? Lokal küçük bir anesteziyle belki yalnızca bir sinek ısırığı gibi bir acı hissediyorsunuz. Ondan sonra hiçbir şey duymadan kemiğe yerleştiriyoruz. Niçin yerleştiriyoruz? Orada bir geminin çapası gibi düşünün. Destek alacağımız bir nokta oluşturuyoruz ve mesela ön dişlerimizi geriye alacaksak ya da gummy smile var. Üst dişlerimizin hepsini yukarı doğru gömmek istiyorsak yukarıları yerleştiriyoruz ve oradan lastiklerle beraber vidalardan destek alarak istediğimiz yönde kuvvet uygulama imkanı sağlıyor bu vidalar bize. Mini vida, mini plak, ondan sonra IZC gibisinden bir sürü kavramlar kullanılıyor bu vidalar için. O yüzden hiç bu açıdan çekinmeyin, kaygılanmayın. Eğer doktorunuz size tavsiye ediyorsa böyle bir vida ile tedavi yapılmasını, ondan kaçınmayın. Ve göreceksiniz siz onların etrafını güzel temiz baktıktan sonra ve doktorunuzun önerilerini, ben mesela bir ağrı kesici mutlaka veriyorum. Antiinflamatuar bir ilaç veriyorum ki bunu bir süreliğine tam vidayı yerleştirdikten sonra ağızda problem yaşamayalım diye. Ya da gargara kullanarak belki ağzınızı biraz daha temiz bakarak o vidaların uzun süre tedavinizde bize yardımcı olması için kalmasında hiçbir problem yok. Tedavi bittiğinde o vidaları çıkarıyoruz. O boşluk bir haftada belki o diş etiniz tamamen üstünü kapatıyor. Kemik boşluğu zaten siz hiçbir şey hissetmiyorsunuz ama 1-2 ay içinde oradaki tamamen iyileşme de sağlanmış oluyor. En ufak bir sekel, en ufak bir arkada iz bırakmıyor. O bakımdan güvenle kullanıyoruz. Siz de lütfen bundan korkmayın ve kaçınmayın.